Evet arkadaşlar, sizlere çok güzel bir anons yapmak istiyorum. İnşallah bu yıl Dekembri'nin 21'inde ben ve grubum Almanya'da olacağız. Mönchengladbach'ta çok güzel bir cümbüşte. Buradan düğün sahiplerini selamlamak istiyorum. Damat Aykut şampiyon, gelin Alev, anne Gülçe, baba Mustafa Agam bir numara, Svatolar Ali Agam şampiyon, anne Ümmügül. İnşallah hepinizi bekliyoruz 21 Aralık Dekembri'de, yani 21 Dekembri ben ve grubum Mönchengladbach'ta olacağız. Çok güzel bir cümbüşte. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.
O yarın uğruna yanlara yaksam, komşuları çıkıp camdan baksa, İnse aşağı kapıları açsa, ellerimle tutsa bana kalsa, bana kalsa, ah bir bana kalsa, seninle yatarım, seninle kalkarım, ah ben senle bozam. Hem gülüm olsan, hem dalım olsan, her sabah güneşim, her gece yıldızım, yesem yusam doymam. Gel anaya gel, gel babaya gel, hem şu kahvem nazlı da gel, küçücüğüm gel, kaymaklım gel, ne istersen tamam hadi gel. Aman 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 kimin aşkı bu, kimin aşkı, benim aşkım. Aman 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 elim güneşe, benzer güneşe, dili ballım. Aman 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 kimin aşkı bu, kimin aşkı, benim aşkım. Aman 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 elim güneşe, benzer güneşe, dili ballım. Gene sana içip geleceğim, bir babanın için ben. Bu nasıl bir tarz, bu nasıl bir az, yerim onun içinden. Bana kadar Cinderella, bana lazım toksikella. Duruşuna bak, kaldım aman tanrım çok şeker. O yarın uğruna yanlara yaksam, komşuları çıkıp camdan baksa, İnse aşağı kapıları açsa, ellerimle tutsa bana kalsa, bana kalsa, ah bir bana kalsa, seninle yatarım, seninle kalkarım, ah ben senle bozam. Hem gülüm olsan, hem dalım olsan, her sabah güneşim, her gece yıldızım, yesem yusam doymam. Aman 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 kimin aşkı bu, kimin aşkı, benim aşkım. Aman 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 elim güneşe, benzer güneşe, dili ballım. Aman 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 kimin aşkı bu, kimin aşkı, benim aşkım. Aman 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 elim güneşe, benzer güneşe, dili ballım.